Merhaba, benim adım Toprak. Ülkemiz deprem kuşağında ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Kocaeli'de büyük bir deprem yaşandı. Ben de Kocaeli'nde yaşadığım için depremle ilgili eğitim aldım ve çok şey öğrendim. Şimdi sizinle bunları paylaşabilir miyim? İşte bu dünyamız. Bu da iç katmanları. İç çekirdek, dış çekirdek, manto ve yer kabuğu. Dünyanın çekirdeği o kadar sıcaktır ki üstündeki katmanları hareket ettirebilir. Yer kabuğu sağa sola hareket ederken birbirine çarpar veya iterler. Deprem de böyle oluşur. Aslında deprem gök gürültüsü, yağmur ve şimşek gibi bir doğa olayıdır. Sadece ne zaman olacağını bilemeyiz. Hepimiz deprem konusunda bilinçli olmalıyız ki hem kendimizi hem de başkalarının hayatını kurtarabilelim. Deprem olduğunda binalarımızın sallanacağını tahmin edebiliyoruz değil mi? O zaman bu hareketten etkilenip yıkılmaması için yaşadığımız binanın depreme dayanıklı olması çok önemli. Babamdan öğrendim. Bizim evimizde depreme dayanıklı yapılmış. Ama sadece binamızın sağlam olması yeterli değil. Evimizin bulunduğu bina yıkılmayabilir. Ama içindeki eşyalar sarsıntı sırasında bize zarar verebilir. O halde evimizin içini de güvenli hale getirmeliyiz. Örneğin deprem sırasında kapaklar sarsıntıyla açılabilir. Dolaplar devrilebilir, ağır eşyalar yer değiştirebilir. Bunun için çok basit önlemler alabiliriz. Ailece evimizde devrilebilecek ve bize zarar verebilecek, çıkış yolumuzu kapatabilecek eşyaları sabitlemeli, bazılarının da yerlerini değiştirmeliyiz. Ailemizdeki tüm bireylerin bir arada olduğu yemek ya da kahvaltı sırasında aile deprem planımızı da yapabiliriz. Mahallemizdeki toplanma alanlarını öğrenmeliyiz. Deprem planımızı yaparken yaşlı veya engelli aile bireylerimizi ve evcil hayvanlarımızı da unutmamalıyız. Her aile bireyi için acil durum bilgi kartları düzenlemeliyiz. Depreme evin hangi kısmında yaşayacağımız belli olmadığı için evimizdeki her odada tek tek güvenli alanları belirlemeliyiz ve mutlaka ailece tatbikat yapmalıyız. Depremden sonraki ilk yetmiş iki saatte yardım gelemeyebilir. Bu yüzden temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için herkesin evinde bir deprem çantası bulunmalı. Peki deprem çantasında neler olmalı? İlk yardım çantası, su, konserve yiyecek, pilli radyo, el feneri, yedek pil, yedek kıyafet, sürekli kullandığımız ilaçlar, önemli evrakların fotokopisi, çakı, temizlik malzemesi, yedek batarya, kişisel ihtiyaçlarınız ve düdük. Şimdi sıra deprem olduğu anda ne yapmamız gerektiğine geldi. İlk olarak deprem anında kesinlikle paniğe kapılmamalıyız. Daha önceden yaptığımız tatbikatlardaki gibi davranmalıyız. Sakin olmalı, sarsıntı geçene kadar bulunduğumuz yere göre kendimizi korumak için çök, kapan, tutun yapmalıyız. Sarsıntı durduktan sonra güvenli bir şekilde daha önceden hazırladığımız planımızı uygulamalıyız. Depremde asansörler çok tehlikeli yerlerden biridir. Eğer asansörlü bir binada isek merdivenleri tercih etmeliyiz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Daha önce ailemizle belirlediğimiz yoldan toplanma alanına gitmeliyiz. Deprem sonrası artçı depremler olabilir. Bunun için binalardan uzak durmalıyız.
Abi, peki ya okulda olsaydık?
Okulumuz da depreme hazır. Okul deprem planımızdaki gibi eşyalarımızı da sabitledik. Öğretmenlerimizle birlikte okul deprem planına göre tatbikatlar yaptık. Bir deprem anında tatbikatlarda yaptığımız gibi sıraların yanında çök, kapan, tutun yapmalıyız. Deprem sonrası öğretmenlerimizin yönlendirdiği şekilde davranalım. Düşebilecek raf ve dolaplardan uzak duralım. Panik yapmadan, kendimizi tehlikeye sokmadan ihtiyacı olan arkadaşlarımıza yardım ederek sıra halinde dışarı çıkmalıyız. Deprem sonrası artçı depremler olabilir. Bunun için binalardan uzak durmalıyız.
Peki abi, sinema, tiyatro, spor salonu, alışveriş merkezleri gibi yerlerde nasıl davranmalıyız?
Bu gibi yerlerde paniğe kapılmadan güvenli bir noktada çök, kapan, tutun yaparak sarsıntı bittikten sonra yetkililerin yönlendirmelerine uyarak dışarı çıkmalıyız. Deprem şehrimizin bir gerçeği. Sadece ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama nasıl davranmamız gerektiğini artık biliyoruz. Burada öğrendiklerimizi ailemizle ve arkadaşlarımızla da paylaşmalıyız. Geç olmadan hazırlanın, depremle yaşamayı öğrenin.